Nefsin kıyametini koparınca ne olur? Senin için dünya hayatı bitti demek lazım. Sen huzura çıkıyorsun, zaten çıkacağız. Bugün ya da yarın ya da öbür gün, o fark etmiyor. Mesele ölmeden evvel ölmektir. Ölmeden evvel hesabını vermektir. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu gibi hesaba çekilmeden evvel kendinizi hesaba çekin. Ölmeden evvel ölün. Ölmeden evvel kim ölecek? Allah nefislerinizi öldürün dedi. Onu öldürmen lazım. Onu temizlemen lazım. Tezkiye etmen lazım. Nefis deyince onu doğru anlamak lazım. Bir hakikat vardır. Hazreti insan vardır. Bir de onun üstüne örtülmüş elbise, nefis elbisesi, çamurdan bir elbise, kendini varlık zanneden, bununla beraber şahit olduğu, kendinde şahit olmuş ya Allah'ın güzelliğine, Allah'ın nefettiği ruha şahit olmuş ya, onu örtüyor, bu benim diyor. Onu öyle sahiplenmiş. Onun için üzerindeki elbiseyi soyunca, nefsi hesaba çekip, onun kıyametini koparıp huzurda durdurunca, sen kimsin? Sen nesin? Sana ait ne var? Benim dediğini nereden getirdin? Kim sana vermiş? Onun için nefis asla Allah'a teslim olmayı istemez. Asla şükretmeyi istemez. Asla sabretmeyi istemez. Neyi ister? Kibirlenmeyi ister, büyüklenmeyi ister, kendisine kendisine ait olmayan şeye sahip olmayı ister, övülmeyi ister, sevilmeyi ister. Allah'a ait olan her ne varsa onu ister. Onu dize getirmeden, ona diz çöktürmeden, ona secde ettirmeden, başını yere koymadan asla ondan kurtulmak mümkün değil. Başını yere koyacağız, hadi hesabını ver diyeceğiz. Huzurdasın, hesabını ver. Bakalım hesap verebilecek mi? Hayatının her anına hesap verecek. Bakalım gerçekten tövbe etmiş mi? Gerçekten istiğfar etmiş mi? Gerçekten Rabbine sığınmış mıdır? Yoksa o arzuları, istekleri, o yanlışları hala bir kenarda duruyor mu? Bakacağız. Her günü böyle bir kitabın sayfası gibi çevireceğiz, hesabı Allah'a vereceğiz.
Yanlış yapmışsak tövbe edeceğiz, istiğfar edeceğiz. Kulluğumuzu yapmamışsak, eksik yapmışsak ona da tövbe edip, istiğfar edip, Rabbimize sığınıp af, mağfiret yine dileyeceğiz. Öyle ki onu silelim. Kıyamet günü Allah kitabımızı elimize verdiğinde verilmemiş hesabımız kalmasın. Eğer hesap öbür tarafa kalırsa bu hesap çok ağır bir hesaptır. Eğer Allah kulunu hesaba çekerse bu hesap çok ağır bir hesaptır. Ama burada hesabını verir, hesap bir formalite gibi kalırsa ona da kolay hesap denir. O sadece bir formalite olmuş olur. Her gün nefsin kıyametini koparıp onu hesaba çekmek lazım. Hem de Allah'ın huzurunda. Sonra ne olur? Hesabı verilince ne olur? Hesabı verildiyse bu durumda onun cennete gitmesi gerekir. Hesap verildi mi gönül cennete döner. Yoksa nefis onu cehenneme döndürür. Nefsin hesabı, hayatın hesabı, Allah'ın ikramlarının hesabı, imtihanların hesabı verildiğinde gönül cennete döner. Kul ile Allah arasındaki nefis perdesi kalkmış olur, temizlenmiş olur. Cennette nasıl Allah'ın cemali müşahede ediliyorsa, gönlünde, gönül aleminde, gönül aynasında Allah'ın tecellisine şehadet eder ve şahit olur. Buna mani olan nefis karanlığıdır, nefis çöplüğüdür, nefis müşriğidir, münafıkıdır. O araya girmiştir. İbadet yaparken bile kendine pay çıkarmaya çalışır. Yani ihlasını, samimiyetini bozmaya çalışır. Bir şeyler daha karışsın, bozulsun. Nefis çamurdan bir varlık olduğu için, çamurdan meydana geldiği için ahiretle, Allah ile hiçbir bağı yoktur.